Koğuştu çünkü herkes bir odada dört kişi kalıyordu ve bir ev gibi yerde bayağı arkadaşlarımız kalıyordu. Onlarla do- konuşup sohbet ediyorduk.
Aslında spor aktiviteleri, çeşitli spor falan oyunlar ilginç geldi bana.
Bana en ilginç, ilginç gelen oyunlardı, aktivitelerdi.
Kampta ilginç çeken şey denize gitmekti. Hiçbir kampta denize gitmemiştim.
Bana en ilginç şey bu bence oyunlardı. Çünkü ben hayatımda bu oyunları daha önce hiç oynamadım ve birinci kez denedim onları oynamaya.
Kampta gördüğüm en ilginç şey dağın başında kurbağa görmek oldu.
Kamplarda günlerin hızlı geçip normalde günlerin çok yavaş geçmesi ilginçtir yani.
E, bu sene çok fazla cırcır böceği vardı burada. Yani geçen sene bu kadar yoktu. Bu sene çok fazla oldular. Birbirimizi duyamıyoruz neredeyse artık.
E, kamplarda buradayken çok yorulduğumuz için eve gitmek isterim. Ama eve gidince de burayı o kadar çok özlerim ki.